Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere bakım yapmayacağım. Ee, kendim için aldığım Shimano Socorro Saltwater altı bin jig makinesinin kutu açılımını ve incelemesini yapacağım. Teknik özelliklerine kutu üzerinden değinmek gerekirse dört nokta altıya bir devir var. on kilogram drag kuvveti var. dört yüz kırk beş gram ağırlığı var. dört artı bir paslanmaz bilyeye sahip. Bir turda seksen üç santim sarım yapmaktadır makine. Ee, misine kapasitesi e, normal e, mono misineden sıfır nokta otuz yedi e, milimetrelik bir misine yüz doksan metre alıyor. E, ip misine P misine de e, üç no'dan üç yüz metre bir kapasitesi var. Hagane dişliğe sahip olduğunu gösteriyor. E, cross karbon drag sistemi olduğunu göstermiş kutusunun üzerinde teknik özellikleri olarak. Açalım. Garanti belgesi, teknik şemaları, kullanma kitapçığı, yedek pulları mevcut. Bu makinede kol katlanır olmadığı için ayrı bir poşet içerisinde geliyor. Shimano Socorro Saltwater altı binlik jig makinemiz. Ee, karbon gövde ve karbon rotora sahiptir. Alüminyum makara A R C sistemiyle biliyorsunuz Shimano'nun e, bütün makinalarında A R C sistem makaralara sahiptir.
Kalama kapağında su geçmemesi için bir contası vardır. Misina sarım bilyesi burada power roller'dır. Bu bilye normal rulmanlar gibi değildir. Ee, içerisinde bilye, ufak bilyeler yoktur ve bozulma imkanı daha zordur. Birazdan sökeceğiz. Onu da size net bir şekilde gösteririm. Rotor somununun gevşememesi için yıldız bir pul kullanılmıştır. Hemen size power roller bilyesini de göstereyim. Şöyle inşallah gözüküyordur. Normal rulmanlar gibi bilye yoktur içinde. İki kanallıdır ve hiçbir zaman bozulmaz. Evet, yine su kaçmaması için makinenin gövdesinde bir o-ring vardır.
A R B bilyesi. Bu bilye makinenin geri dönmemesini sağlayan bilyedir. Bu parçada makine rotorunu açık unuttuğumuzda otomatik kendisinin kapanmasını sağlayan bir parçamız.
Pinyon dişlimiz ve e, rotor bilyesi, şaft minimiz, ana dişlimiz Agane konseptine sahiptir. Güçlendirilmiş dişliler. Rotor minimizi ileri geri hareket etmesini sağlayan dişli. Evet arkadaşlar, bu makineyi almayı düşünenler için umarım faydalı bir video olmuş olur. Bir ön bilgi amaçlı sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu. Şimdi makinemiz sıfır olduğu için herhangi bir bakım yapmayacağız. Tekrar makinamızı toplayacağız.
Evet hobidaşlar, Shimano Socorro Saltwater altı bin jig makinemizin kutu açılımını yaptık. Teknik detaylarını paylaştık. İncelememizi tamamladık. Sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oltası suda olan herkese rastgele.